Arkadaşlar merhaba. Alanya'dayım. Alanya'nın girişi olduğunu tahmin ediyorum. Ee, Su Sporları Merkezi Halk Plajı diyor arkadaşlar. Çok güzel bir plaj var burada. Ee, araçlar ücretsiz buraya kadar girebiliyor. Ben de motorumu şöyle park ettim. Ee, burayı erken gördüm. Giriş ilerideymiş daha doğrusu. Kaçırmadım girişi. Ee, arkadaşlar plaj şöyle göstereyim. Şu ileride de çadırları gördüm. Fakat onlar e, aynı renk çadırlar olduğu için kamping alanı olduğunu düşünüyorum. O tarafa henüz gitmedim. Ee, plaj şu şekilde. Ee, burada buradan da denize girebiliyorsunuz. Ee, şemsiye ve şezlong kiralamazsanız hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Orada duşlar falan var. Şurada duş var. Ee, kafesi var. Ee, alışveriş yapabileceğiniz terlik ve plaj malzemesi gibi e, malzemeler alabileceğiniz yerler var. E, burası da güzel bir plaj. Şu karşıda da ağaçlar var, orman var. E, oralarda neler var bilmiyorum arkadaşlar. Oralara e, girmeyeceğim. E, çok yorgunum. Biraz hızlı geçeceğim. Akdeniz'i hızlı geçiyorum farkındaysanız. Çünkü Ege on beş günde bitti arkadaşlar. Yani çok yoruldum gerçekten de. Ee, Akdeniz'de zaten e, çok fazla kamp alanı olmadığı için hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ee, bakalım e, bu akşam nerede konaklayacağım. E, görüşmek üzere.